bir Nisan sabahı Kepez'de Rıza Başkanımızla, Büyükşehir'de on beş yıllık Kepez'deki hizmetleriyle hizmetin ustası Hakan Tütüncü Başkanımızla da Büyükşehir'de omuz omuza inşallah üçlü olsun güçlü olsun diyoruz. Cumhur İttifakı'nın gücü, vekillerimizin, bakanlarımızın gücüyle Allah izin verirse bir Nisan itibariyle de hizmetlerimiz kaldığı yerden sağanak sağanak yağmaya devam edecek. on beş yıllık serüvende Hakan Başkanım işte hizmetleri ortada. Hizmetleri say say bitmiyor. Aç aç bitmiyor. Aynı şekilde bayrağı devralacak Rıza Sümer Başkanımız, kardeşimiz. Onunla da Allah'ın izniyle vaat ettiği projelerin çok daha fazlasını yaşayacağız. Kadromuz heyecanlı. Ekibimiz heyecanlı. Cumhur İttifakı olarak ilçe başkanlarımızla, teşkilatlarımızla, meclis üyesi adaylarımızla heyecanlıyız. Bu soğuk havada sıcacık yüreğinizle bize evinizi açtınız, bağrınızı açtınız, mahallenizi açtınız. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah bu heyecanı on dokuz ilçede yaşamak istiyoruz, yaşatmak istiyoruz. Vatandaşlarımıza hizmet etmek istiyoruz. Hizmet aşkıyla yanıp tutuşuyoruz. Yeni bir tarih yazmak, yeni bir rekora imza atmak istiyoruz Antalya'da. on dokuz ilçemizde ve büyük şehrimizde otuz bir Mart akşamına gururla, huzurla ulaşacağımız günleri görmeyi Rabbim nasip etsin diyorum.
Şehir için gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik.